Ya amcamın kusuruna bakmayın. Bu aralar biraz sinirlendirdiler herhalde.
Olur mu öyle şey Uygar Bey?
Ay, asıl siz kusura bakmayın Uygar Bey. Yani bütün bunlar biraz da bizim yüzümüzden oldu. Biz zaten yarın e, kendi evimize geçeriz değil mi Köksal?
Tabii tabii, evet.
Ya olur mu öyle şey? Kaç kez söyledim size. Burası sizin de eviniz sayılır. Lütfen.
Uygar abi, Çiğdem Hanım aradı. Yeni bir organizasyon teklifi varmış da ben de diyorum gidip bakayım mı mekana.
Bak, aslanım benim. Nasıl da işini takip ediyor. Pırlanta gibi çocuk. Hadi koş bak bakalım ne istiyorlar.
Tamamdır, ben hemen gelirim.
Hadi fırla.
Görüşürüz.
Sinan ajansta olanlarla ilgili bir şey anlattı mı size?
Ee, biraz bir şeyler anlattı.
İsterseniz ben detaylarıyla anlatayım. Sizin de bilginiz olsun. Şöyle geçelim mi?
Talat'ın ailesini kaldırdım pilot. Söyle ona. Konuşmazsa hepsini öldürürüm. Hepsini.
Talat artık konuşamaz Vedat.
Ne demek konuşamaz? Konuşacak.
Öldü.
Ne?
Merak etme ama ben onu sorguladım. Erniko'nun katilinin kim olduğunu biliyorum.
Kim? Babamın katili kim? Pilot söyle, çocukları alayım gideyim, hepsini indireyim. Babamı öldürenler kimler söyle pilot.
Talat'ın dediğine göre tek bir kişi.
Ne? Tek bir kişi mi?
Evet.
Tek başına bir adam koskoca Erniko'yu o kadar adamı mı indirdi lan?
Tek başına yaptı, yemin ederim.
Ali Hüroğlu. Kim lan bu Ali Hüroğlu?
O, o zamanlar devlete çalışıyordu. Şimdilerde her şeyi bırakmış. İnzivaya çekilmiş. Kendini dine vermiş diye duydum. Hatta, hatta adı hocaya çıkmış.
Çıkınca söylerim sana kim olduğunu.
Yok yok. Yok pilot, şimdi söyle.
Uzatma Vedat. Çıkınca söylerim dedim.
Pilot ben bekleyemem, şimdi söyleyeceksin kardeşim.
Çıkınca dedim Vedat.
Pilot çıkmanı bekleyemem diyorum. Daha cezan kesinleşmedi, kaç gün yatacağım belli değil. Söyle pilot, gideyim işte.
Yarın çıkıyorum Vedat.
Nasıl?
Birileri beni yarın çıkartacak. Kim olduklarını ben de bilmiyorum. Çıkınca onu da öğreneceğim.
Evet beyler, görüş süresi bitti. Hadi tamam.
Vedat kardeşim, yarın çıkınca görüşürüz. Kendine iyi bak.
Müteverdi?
Hocam, Sevda ablayı gördüm. Çok üzgündü hocam. Çok ağlamış. Şiştim falan diyordu, çok kızmış. Ben de çok üzüldüm hocam.
Nerede gördün?
Aşağıdaki çay bahçesinde. Yanında Tuğçe abla vardı. Eğer sözleşmeyi feshedersen beş yüz bin lirayı sen ödersin diyordu Uygar'a.
Aferin Tuğçe. Çok iyi iş başardın. Karşılığını ziyadesiyle alacaksın. Hiç merak etme.
Birazdan gelip konuşacak sizinle.
Tamamdır.
Kapatmam lazım.
Ne işin var senin burada?
Ziyaretine geldim.
Ne istiyorsun yine?
Sevda. Senin ajansında çalışıyormuş.
Olabilir. Ne var bunda?
Senden bu kadar nefret eden biri. Biraz garip değil mi?
O eskiden de Ali Bey. Sevda ile aramız artık gayet iyi.
Neyle tehdit ettin onu?
Niye tehdit edeyim? Bunun bana ne faydası olur? Zorla çalıştırılan birinin ancak nefreti artar.
Sözleşmedeki tazminat maddesi mi? Onunla mı korkuttun?
Kabullenemiyorsun değil mi? Sevda'nın benimle çalışmasını kabullenemiyorsun. Ama kabul edeceksin Ali. Bundan sonra daha pek çok şeyi kabul edeceksin. Hem de pek çok şeyi.
Kalk ayağa. Kalk! Gerçekleri söyle bana.
İşte sana gerçek.
Hiç mutsuz çalışan bir insan gibi duruyor mu? Bak! Sevda sensiz gayet mutlu. Sevda'yı mutsuz eden ben değilim. Sensin. Kurtarılmaya ihtiyacı olan da Sevda değil, sensin Ali. Hoş geldin. Gel otur şöyle.
Gerek yok. Konuşmamız lazım.
Tamam, konuşalım.
Proje bitene kadar çalışmaya karar verdim.
İyi. Doğru karar.
Yalnız bunun seninle bir ilgisi yok. Bil de. Sadece şirket daha fazla zarara uğramasın. Çalışanlar ekmeğinden olmasın. Ve en önemlisi sana tekrardan borçlanmayayım diye kabul ediyorum. Anladın mı?
Anladım Sevda.
Proje bitince işi bırakırım.
Tamam. Nasıl istersen.
Tamam.